Dünyada sayılı fuarlardan biri konumuna geldi. Ben bu anlamda özellikle bu fuar için gece gündüz çalışan fuar komitemize çok teşekkür ediyorum. Uludağ Tekstil İhracatçılar Birliği'ne ki fuarda gerçekten çok önemli katkıları var. Bu akşam da güzel bir etkinliği var. Uludağ Tekstil İhracatçıları Birliği'mizin defilelerde tamamen Bursa'daki kendi şirketlerimizin ürünlerinden oluşan koleksiyon yine Bursalı konfeksiyon firmalarımızın tasarımcılarıyla, stilistleri tarafından kostümler hazırlandı ve tamamen bize ait olan trend ve koleksiyonlar inşallah dünyadaki alıcılarla bir araya gelecek. Bu çok kıymetli, çok önemli. Hem markalaşma adına hem de bizim orta üst segment dediğimiz pazara daha hakim olmamız adına. Bugün 40'ın üzerinde ülkeden 500'ün üzerinde alıcıyı buraya topladık. Bunu da yine Küresel Fuar Acentası şirketimiz ve Bursa Ticaret Sanayi Odası, Uludağ İhracatçılar Birliği hep beraber düzenlemiş olduğumuz alım heyetleriyle bugün gerçekten Bursa'da sadece bizim tarafımızdan getirilen 500 alıcı var. Bir de tabii ki 8. fuar olması hasebiyle de bu fuara ciddi anlamda geçmiş yıllardan katılan ve bugün de aramızda olan çok ciddi yabancı ziyaretçimiz söz konusu. Tabii bu fuarların bir özelliği, biz Bursa Ticaret Sanayi Odası olarak 8 yıldır, 9 yıldır aynı şeyi ifade ediyoruz. Bursa fuar ve kongre turizminde Türkiye'nin en önemli merkezlerinden biri olma yolunda emin adımlarla ilerliyor. Bu çok kıymetli ve bugün hem fuar komitemize hem de tekstil sektöründeki dostlarıma bir müjdeyi de paylaşayım. Bu fuarda 130'un üzerinde katılımcı firmamız var. Bir o kadar da bizim bekleme listesi dediğimiz listede bekleyen firmalarımız var. Önümüzdeki fuarımızı inşallah bizim fuar merkezimizde gerçekleştireceğiz. Yine Küresel Fuar Acentası üzerinden inşallah Türkiye'nin ve bölgenin en önemli uluslararası tekstil şovunu da önümüzdeki fuarda fuar merkezimize alıp burada inşallah hem sektörümüze hem de firmalarımıza yakışır büyüklükte bir fuarı da hayata geçirmiş olacağız. Bu müjdeyi de paylaştıktan sonra fuarımızın hem sektörümüze hem ülkemize, ihracatımıza, firmalarımıza hayırlı olsun diyor. Hepinizi.
Marka haline gelen tekstil fuarımız için Merinos Kongre Merkezimize geldik.
Yine heyecan verici ve Bursalı iş insanlarımızın, tekstille uğraşan sanayicimizin ne kadar kaliteli ve marka ürünler ortaya koyduğunu, dünya piyasasına nasıl hitap ettiğini burada görmüş olduk beraber. Ben de Sayın Başkanımızın ifade ettiği gibi Bursa için marka olan bu tekstil fuarının artarak artan taleple devam ediyor. Fuar merkezine taşınması sanki daha isabetli olacak gözüküyor. Ve Bursa için de bir cazibe haline geldi bu. Dışarıdan iş insanları buraya alım heyetleri geliyor. 40'a yakın ülkeden gelen insanlar var. Ben başarılı olmasını diliyorum. Bol ve bereketli olmasını temenni ediyorum.
Kumaşlarda karşımıza çıkıyor. Tek renkli olarak ya da çok renkli olarak gölgeli geçişler, dalgalı görünümler. Gezegende yaşam temamız vardı. Çünkü 2017 yılından sonra uzayla ilgili gelişmeler durmuştu. Ama 2020'den sonra çok fazla gelişme yaşanmaya başladı. Hem devletler anlamında hem de uzay şirketleri anlamında. İşte uzay teleskopunun gönderilmesi, 12 Temmuz'da dünyaya verilerin aktarılması, daha sonra Mars'ın